Hızlı alıyorum da YouTube'a video çıkartmak için değişik karakterler alıyorum ben.
Ha, sen çekiyor musun?
Aha, canlıdayım şu anda da. Daha yeni açtım.
Hı. Kanalımı da takip ederim kanka. Ben de düşünüyorum ya şu an çok mesela kanal yok kimsede, anladın mı? Apex için söylüyorum.
Aynen.
Bir Tyson var çeken böyle. O da kod vardan zaten. Hani kod oynuyor çocuk.
Ya onlar şeyden ünlü ama hani diğer oyunlar dediğin gibi koddan moddan gelme yani. Apex için özellikle çeken nadirdir böyle. Ben de işte yavaştan kitle oluşturmak için başlayayım dedim. Nickimle aynı bu arada kanalı takip etmek istersen. Gri- Greeffin Apex Mobile kanalın ismi. Hı. Şimdi
Potter'cısın ha.
Nothing like. Trust me. I know what I'm doing.
anlamadım.
Potter'cı.
Gene sesin kesildi kanka. Karakter seçiyorum ya oyun sesleri çok fazla.
Time to win and stay alive.
Biraz sonra söyle. He, şimdi sendeyim.
Diyorum ki sen de Harry Potter'cı mısın?
Evet. Bir tık oradan var. Yeşil rengini sevdim. Yani Nick'i birazcık harmanladım ben. Tam Greeffin yazmıyor. Normal Greeffin gibi yazmıyor. Birazcık uyarladım ama Harry Potter'dan var yani.
This is your champion.
Esinlenme var.
Her birinci biziz.
Aynen.
Might be something good this way. Let's go this way.
Trene mi atlayalım? Atlayalım.
Let's go this way.
Bir info vereyim. Bu yazılar yazıyor ya mesela Demiryolu istasyonu altında mavi bir çizgi var.
Evet.
Bu da loot'un iyi olmadığı anlamına geliyor kanka. Mor altında mor çizgi olanların loot'u daha iyi.
Allah Allah bak bunu daha yeni öğrendim.
Yani
Once I call in old Painless, targets only have a few seconds to clear the field.
Ben Apex'i normalde şeyde oynuyordum. Bilgisayarda oynuyordum da tabii. Çok önceden yani bilgisayarda ilk çıktığı zamanlar oynuyordum.
They spotted me. I'm taking shots.
Bende silah yok. Çatışamam şu an. Sıfır silah.
Here I go.
They spotted me.
Round 1.
I'm taking shots.
Beginning ring countdown.
Rush yapın.
Koşuyorum.
Contact.
Düştü.
Contact with target.
Yerdekini bitirdim.
Facing.
Mermi silah bir şey ver bana.
Opening fire.
Looks like you've been hitting the range. Hostile. Danger close.
Getting shot at. That's the last of that squad.
Reloading.
Dimension's looking up. Reloading.
Reloading.
Hı.
Recharging my shields.
Kişileri bulduk. Neyse Evo takalım şimdilik. Wingman var burada. Hangi silahları kullanıyor bilmiyorum ama. İstiyorsa.
Kanka Wingman'e şey kafa atışı eklentisini aldığın zaman kanka tek atıyor kafaya.
Tek atmıyor. Hasara eklemiyor. 135 falan vuruyor diye hatırlıyorum ama.
Vuruyor kanka. Yani bir ya da iki vuruyor kanka zırh.
Aynen. Ama işte ben bilgisayarda Wingman kullanıyordum. Wingman'ciydim de. Burada kullanamıyorum. Ama ben Octane değilim değil mi?
Please mind the gap as you exit and have a pleasant day.
Reloading.
Burada Devotion'da şey var. Enerji mermisi falan var.
Need to recharge my shields.
Ben şuradan bir parça üreteyim.
Ring's not close. Hustle up.
Knockdown shield here. Level 3.
The train is departing.
Recharging shields.
Next stop, Thermal Station.
Ring's far, ladies.
Bir kafalık yapayım ben.
Oscar Mike.
Başka bir şeye gerek yok.
Ring's not close. Taking fire.
Dış solumuz.
Going to phase.
Putting less than lead. Ultimate's off cooldown. Who wants to save rain?
Enemy down.
Düştü o.
Tango.
Contact.
Oyundan mı çıktı lan?
I can run double time if I stop taking fire.
Geldiler.
Fire.
There's another squad.
Another squad attacking.
Need help.
Focus. Taking fire! Ambush! There's another
Reloading.
Bak,
squad! Found another target.
Düştü kanka o.
Come on in. Old Painless is waiting.
attı
Ben bir can fullleyeceğim.
Warning, ring movement in progress.
Give me a sec. Recharging shields.
Good. Got my ultimate ready.
Giving him the chimney. Take
I need some help over here.
Care package being delivered.
Bizim sen mi düştün?
care.
This won't hurt. Hold on.
Okey geliyorum.
Aynen.
Reloading.
Abi
Got an extended energy mag here.
Ben seni raid sanıyorum biliyor musun?
Level 3.
Thank you.
Ne güzel.
Recharging shields.
Enerji mermisi falan var burada.
Reloading.
Ay, hiç kimse şarjör yok mu ya?
Reloading. I need health.
Going to phase.
Sana mı sıkıyorlar? Ses yakın.
Evet, yakında.
Reloading. Putting lead.
Öldü.
Give me a sec. Recharging shields.
Replicator being delivered.
Replicator incoming. Medkit here.
Reloading.
Reloading.
Ben şu ulti hızlandırıcıyı basayım diyecektim de aldınız mı?
I am repairing myself.
Ultimate accelerant here.
Gidelim.
Let's go this way.
Bakıyorum.
Repairing my damages.
Şunu basayım geliyorum.
Healing up. Eyes are open though.
Take.
Zipline deployed.
Aynen.
Ses mi var?
Almadım. Alana doğru gidiyorum orada kanka.
Okey, geliyorum ben de.
Ultimate's off cooldown. Who wants to see it rain?
Ultimate geldi tekrar. Ha, burada adamlar var. Geldiğimiz yer.
Contact. They spotted me. I'm taking shots.
Reloading.
Using grapple.
Solumuzda var.
Putting lead down range.
Firing.
Enemy down.
Getting shot at. Contact.
Look out, grenade. Throwing thermite grenade.
I'll pop a smoke if we need visual cover.
Üçüncüsü nerede?
Reloading.
Arcstar out.
Healing up. I need shields. Recharging my shields. Nice work. Now. Opening fire.
Onda Legendary kalkan var. Ben bir ona gideceğim.
Here I go.
Reloading.
Burada adam. Yakın bana.
Reloading.
Contact with hostile. Reloading. Opening fire.
Down another target.
Baba neredesin?
Reloading.
Bayağı vurdum adamlara.
Eating lead. I need health. I need shields. Give my
Getting shot at.
Kalkandayım ben.
Multiple down. Getting shot at.
Ya ben şeye gittim ya. Alana doğru gidiyorum.
Firing. Contact.
Tango killed.
Tamam, biz bunları düşürdük.
Got an extended energy mag here. Level 3. Reloading.
Down to few.
I killed the whole squad.
Patching myself up.
Extended light magazine here. Level 3.
Void running. Recharging my shields.
Bu bayağı adam.
Contact. Contact.
Geliyorum o tarafa doğru.
I need shields.
Bizim önümüzdeler o zaman.
Recharging shields. Hostile right here.
Evet, evet.
Keşke buraya gelseydim, bak burada Legendary kalkan falan var. Neyse artık alan kapanacak biraz.
Phasing.
Contact.
Need to recharge my shields.
Adam var orada. Ha, önümdeler.
Adam var.
Firing.
I downed an enemy.
Reloading.
I downed an enemy.
Grappling.
Firing.
Make it.
Contact with hostile.
Sağda da var.
Reloading. Medkit here. Knockdown shield here. Level 3. Medkit here. Taking a knee. Patching up.
Bunların üçüncüsü var ha. Ha, önümüzde.
Reloading. The enemies are shooting at me.
I can run double time if they start taking fire.
Opening fire. My ultimate is ready.
Ölendi.
Firing. Giving my shields a recharge.
Wingman'i varmış.
Shield battery here.
Medkit here.
Reloading.
Güzel.
Extended heavy mag here. Level 3. Grappling.
Ses var önümüzde.
Round 2.
I am repairing myself.
Beginning ring countdown.
Yakınlar.
Who's ready to fly on a zip line?
Gördüm adamları.
I am.
Hostile right here.
Grenade, watch out.
I downed an enemy.
Check your sectors. Another squad is incoming. Down range.
Birini düşürdüm.
Reloading.
Getting shot at.
Arcstar out. Throwing thermite.
Bir daha düştü.
Ultimate's off cooldown. Who wants to see it rain? Already on my mark, firing for effect.
Çok güzel.
Tık oynayamadım bu oyunu ya. Gezdim bayağı.
Sen aynen bir tık gezdin de olsun. Gel.